Vücudumuz enerji depolamaya odaklıdır. Bu açlık durumlarına karşı bir önlem, yani kendini koruma mekanizmasıdır. İhtiyacımız olan enerji miktarından daha fazlasını tükettiğimiz zaman vücudumuz o enerjiyi yağ olarak depolar. Vücudumuzun enerji depolamaya yatkın olması, yağ yakmak isteyenlerin katı bir şekilde tükettikleri enerjiyi azaltmasını gerektirir. Yani yağ yakımı için dengeli beslenmek olmazsa olmazlardandır. Ne var ki bazı besinler metabolizmayı hızlandırarak yağ yakımını destekler ve yağ yakma sürecini bizler için kolaylaştırır. Yumurta. Besin değerleri bakımından zengin olan yumurta, tok tutma özelliğiyle gün içerisinde daha az kalori almamızı sağlar. Ayrıca yumurtayı sindirirken vücudumuz yumurtada bulunan kalori miktarından daha fazla kalori yakar. Bu yüzden günde en az bir tane haşlanmış yumurta tüketerek yağ yakımını hızlandırabiliriz. Balık. Vücudumuza pek çok yararı bulunan balık omega 3 ve protein bakımından zengindir. Vücutta proteinin sindirimi yağ ve karbonhidratlara göre daha uzun sürdüğü için balık gibi protein bakımından zengin besinler bizi uzun süre tok tutacaktır. Ayrıca omega 3 vücudumuzdaki stres hormonu olan kortizolu düşürüp büyüme hormonunu arttırır. Büyüme hormonunun artması hem yağ yakma hem de kas yapma sürecini hızlandırır. Kahve. Kafein deposu olan kahve doğru miktarda tüketildiğinde vücudumuza pek çok yarar sağlayacaktır. Enerji vermesi ve zinde tutması bilinen etkilerindendir. Bunların asıl sebebi kafeinin metabolizmayı hızlandırmasıdır. Kafein vücuttaki yağ depolarını parçalayıp yağ asitlerinin kana karışmasını sağlar. Özellikle kahve içtikten yaklaşık 45 dakika sonra egzersiz yaparsanız harcadığınız enerjinin çoğu depolanmış yağlarınızdan karşılanacaktır. Yeşil çay. Kilo verme konusunda popüler olan yeşil çay vücudumuza inanılmaz yararları bulunan dünyanın en sağlıklı içeceklerinden biridir. Kafein ve antioksidan bakımından zengin olan yeşil çay, metabolizmanın hızlanmasında kullanılabilecek en etkili bitkilerden biridir. Dengeli beslenmenin yanında günde 3 bardak yeşil çay içildiğinde kişiden kişiye değişiklik gösterse de yağ yakımı ortalama %20 oranında artacaktır. Elma sirkesi. Cilt, kalp ve mide sağlığını korumada etkili olan elma sirkesi kilo vermeye yardımcı bir besindir. İçinde bulunan asetik asit ile kandaki şekeri düşürür ve insülin seviyesini dengede tutar. İnsülin hormonu ve büyüme hormonu ters orantılı çalışan hormonlardır. Biri artarsa diğeri doğal olarak düşecektir. Elma sirkesi insülin hormonunu düşük tuttuğu için vücuttaki büyüme hormonu artar ve yağ yakımı hızlanır. Elma sirkesini yemekten önce 2 yemek kaşığı kadar tüketebilir veya yemeklerinizin içine koyabilirsiniz.
Biber. Bibere acı tadını veren kapsaisin maddesi düzenli olarak tüketildiğinde metabolizmayı hızlandırarak yağ yakımını sağlayacaktır. Kırmızı biber, pul biber hatta karabiber tüketimini arttırdığınızda kilo vermeniz de hızlanacaktır. Biberdeki kapsaisin maddesi ne kadar fazla olursa metabolizmayı hızlandırma etkisi o kadar artar. Bu yüzden Arnavut biberi olarak da bilinen cayenne biberi gibi kapsaisin bakımından zengin biberleri tüketmeniz daha etkili olacaktır. Yoğurt. İçinde protein, mineraller ve probiyotik bakteriler barındıran yoğurt kemikleri kuvvetlendirir, kas gelişimini destekler ve sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasını sağlar. Protein ve kalsiyum bakımından zengin olması vücuttaki yıkım hormonlarını harekete geçirir ve yağ hücrelerinin parçalanmasını sağlar. Ayrıca yapılan bir deneyde ara öğün olarak yoğurt tüketen deneklerin iştahları kapanarak o gün içerisinde daha az kalori aldıkları gözlemlenmiştir. Zeytinyağı. Doğal yağlar dengeli bir diyetin olmazsa olmazlarındandır. Zeytinyağı sağlığa en çok faydası bulunan doğal yağlardan biridir. Antioksidan bakımından zengin olup kolesterol ve insülin seviyelerini düşük tutar. Bu da vücudun yağ depolama eğilimini azaltır ve kilo vermemize yardımcı olur. Kilo vermek için yağlı yiyeceklerden uzak durmamız gerektiği söylenir. Fakat uzak durmamız gereken işlenmiş, yani trans yağlardır. Bu tür yağlarla pişirilen yiyecekler bize kilo aldırırken, zeytinyağı ve kakao yağı gibi doğal yağlarla pişirilen yiyecekler sağlığımızı koruyarak kilo vermemize de yardımcı olacaktır. Limon. Limon C vitamini başta olmak üzere vitamin, antioksidan ve mineral bakımından zengin bir meyvedir. Metabolizmayı hızlandırma etkisiyle yağ yakımını destekler. Çayınıza, salatanıza ve yemeğinize ekleyerek tüketebileceğiniz limon aynı zamanda vücut detoksu sağlayacaktır. Yağ yakmak bahsettiğimiz gibi enerji alımını azaltmayı gerektirir. Fakat saydığımız besinler gibi metabolizmayı hızlandıran, aynı zamanda bizi tok tutan yiyecekleri diyetimize dahil ettiğimizde amacımıza ulaşmamız kolaylaşacaktır. Bunların yanında egzersiz yapmayı ve bol su tüketmeyi ihmal etmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.